Kabul etmiyor.
Ya hem ya sonra
Bir anda iki teker.
<laughs> Çekemedim onu. Seni dikiz aynasından çekmeye çalışıyorum. Bak tuhaf şekilde dik tutarken mesela aynaya tutuyorum, senin suratını direkt algılıyor.
devam mı?
Yatayda o kadar kolay algılayamıyor. Neden anlamadım. Hani şey, hareketli cisim daha az mı oluyor acaba ya dik tutunca açı yüzünden?
Ha. O da olabilir. Zaten yukarısı siyah, aşağısı araba.
Aynen.
İnisiyatiften yemek aldıktan sonra müzik çekti. Şu an nereye götürüyorsun bizi? Dayı tenha tenha yerlerden gidiyorsun, bizi nereye götürüyorsun bir zahmet ya?
Serkan yapma Serkan. Ben yabancı değilim. <laughs>
Şey yapmak.
Biliriz. Ben buradan çekim yaparken sen telefondan izleyebilirsin.
Evet. Mantıklı.
Ne dediğini anlamadım.
Aa, Wi-Fi gerekiyor muydu yoksa kendi açıyor?
Yo. Kendi açıyor. Kayıta başladım.
Görüyorum.
Sende de başladı aynen. Inception. <laughs> Takılıyordur evet ya.
Bir saniye dur bak, şimdi hızlanabilir. Bir şey değişti mi?
Bende bir şey değişmedi.
Bende bir şey değişmedi çünkü.
Bu kız benim olsun diye
Bayağı şok geçiriyor yani.
Yutsun çok zorsun.
Ne?
Kapat ya.
Böyle olunca.
Ben anlık gönderi sanıyordum.
Görüyor musun? Bak şimdi izlerken duruyor böyle.
Bak şu an Bilgehan'a çevirdim.
Ha.
Takılıyor.
Evet. Ondan sonra Bilgehan'a geliyor.
Şimdi geldi. Yok ya, istediğim şey de değil. Performans alamadım. Böyle Ne?
Karşıda yanıyor ya bir şey.
Geminin şeyi. Bedirhan işte.